Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay açılan, asla hamur olmayan çıtır çıtır bir bayram baklavası tarifi vereceğim. Baklavamızın hamurunu yoğurarak başlayalım. Yoğurma kabına 2 tane yumurta aldım. 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt ekliyorum. 1 paket kabartma tozu ekliyorum. 2 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ve malzemeleri çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve ununu kontrollü olarak ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Bir fiske tuz ekliyorum unun üzerine. Ve hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Sert yoğurursanız açmakta zorlanırsınız. Bu yüzden yavaş yavaş ekleyerek yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Toplamda 5 su bardağı un ekledim ve hamurumu toparladım. Şimdi biraz da tezgaha alıp tezgahta yoğuracağım. Yoğurma işlemini bitirdim ve hamurumu eşit şekilde keserek bezelere ayıracağım. Toplamda 25 beze yaptım arkadaşlar. Hamurumu 25 eşit parçaya bölüyorum. Bezelerimin boyutunu ben tepsimin boyutuna göre ayarladım arkadaşlar. Eğer daha büyük ölçüde bir tepside yapacaksanız baklavanızı, bezelerinizi biraz daha küçültebilirsiniz. Şimdi yaptığım bezelerin alt kısmını nişastaya batırıyorum ve bir tepsinin içerisine alıyorum. Üzerini kapatıp dinlenmesi için buzdolabında bekleteceğim. Dinlendirdiğim hamurlarımı şimdi buzdolabından çıkardım ve oda ısısına gelene kadar beklettim ve açmaya başlayacağım. Hamurumu bir gece önceden yoğurmuştum arkadaşlar. Bir gece buzdolabında dinlendirdim. Ne kadar çok dinlenirse o kadar kolay açılıyor çünkü. Vaktiniz varsa siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bezelerimi üçer üçer açacağım arkadaşlar. Üçünü birlikte açacağım. Tek tek açmayacağım. Bezeleri küçük bir tabak boyutunda açıyorum. İlk önce birincisini açtım. Böyle bir kenara alıyorum. Şimdi ikincisini açacağım. Yine aynı büyüklükte.
3 tane bezeyi bu şekilde açıp üst üste koyduktan sonra birlikte açacağım. Eğer bezelerinizi biraz daha küçültürseniz beşli beşli de açabilirsiniz. Tek tek açamayan arkadaşlar için pratik bir yöntem. Baklavamız o kadar çıtır çıtır, o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Sonuç harika oldu. Birazdan da göreceksiniz. Muhteşem bir baklava oldu. Tekrar söylüyorum, tek tek açamayan arkadaşlar için bu şekilde çoklu açmak pratik bir yöntem. Ben üçlü üçlü açtım. Eğer bezeleriniz benimkinden biraz daha küçük olursa beşli beşli de açabilirsiniz. Ve şimdi yufkamı büyüteceğim. Üzerine biraz nişasta serpiyorum ve açmaya başlıyorum. Hamurlarımı çok güzel dinlendirdiğim için gayet güzel bir şekilde açılıyor bakın. Yufkayı biraz büyüttükten sonra daha kalın ve daha uzun bir oklavayla açmaya devam ediyorum. Gayet güzel bir şekilde ve kolay bir şekilde açıldı arkadaşlar. Açması da çok zevkli gerçekten. Ben birkaç tane farklı hamurdan baklava yapıyorum. Bu kabartma tozlu olan. Diğer hamurlarımda kabartma tozu yoktu arkadaşlar. Çok soran olmuştu. Bu sefer bu şekilde yapmak istedim. Yufkayı açarken nişastası azaldığı için hafiften hafiften nişasta serpiyorum ve tekrar açmaya devam ediyorum. Şimdi yufkamı açtım. Bakın incecik oldu. Masamın deseni gözüküyor. Üçlü açmama rağmen incecik açıldı. Ve hamuru bu şekilde büzüyorum. Büzdüğüm yufkayı tekrar açarak tepsiye seriyorum arkadaşlar. Büzmemizin sebebi yufkalarımızı üçlü üçlü açtığımız için ara katlarının daha kolay açılmasını sağlıyor. Ve aynı zamanda baklavamızın şekli de çok güzel oluyor.
Ve en önemlisi açılan bu ara katlara yağ daha güzel nüfuz ettiği için baklavamız çok güzel bir şekilde pişiyor ve hamur olma riski azalıyor.
Açtığımız yufkayı tepside açıklık kalmayacak şekilde seriyorum. Yufkanın fazla kısımlarını da tepsiden dışına sarkıtıyorum. Ve tepsiden sarkan yufkanın fazlalıklarını bu şekilde oklavayla kesiyorum ve ara kat olarak tekrar tepsinin içerisine seriyorum.
Baklavamızın yapım aşamaları bu kadar arkadaşlar. Bütün yufkaları açıp büzdükten sonra tekrar açıyoruz ve tepsiye seriyoruz. Tek tek açamayan arkadaşlar için gerçekten kolay bir yöntem. Yapmanızı tavsiye ederim bu şekilde. Şimdi ikinci üçlü yufkamı da önce küçük tabak büyüklüğünde açıyorum. Sonra büyüteceğim. Görüntüsüyle ve açma şekliyle ve hamuruyla her zaman yaptığım baklavalardan farklı bir baklava oldu arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel, çıtır çıtır, çok lezzetli bir baklava oldu. Görüntüsü de muhteşem oldu gerçekten. Şimdi ikinci üçlü yufkamı da açıyorum arkadaşlar. Tam anlaşılması için ikinci defada göstermek istedim. Güzel baklava açmanın püf noktalarından kısaca bahsedeyim. Hamurumuzu çok yumuşak yoğurmamız gerekiyor ve çok iyi dinlendirmemiz gerekiyor. Ve nişastayı yeteri kadar kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Nişastanın içerisine kesinlikle un katmamamız gerekiyor. Sade nişasta kullanmamız gerekiyor. Açarken bu kurallara uyduğumuz takdirde açma işlemini kolaylıkla yapabiliriz. Şimdi ikinci yufkayı açtım. Gördüğünüz gibi büzdüm ve onu da yine tepsiye seriyorum. Tepsiden artan kısımlarını da kesiyoruz yine. Serdikten sonra bu şekilde tepsiyi kapatana kadar açıyorum. Açmanızda bir problem yok arkadaşlar. Tepsinizi kapatana kadar yufkanızı açıp serebilirsiniz. Ve artan kısmını da bu şekilde içerisine tekrar ara kat olarak serelim. 4 tane yufkamı açtım arkadaşlar. Baklavamın alt kısmını oluşturduktan sonra üzerine bolca ceviz serpiyorum. Cevizi tek kat olarak ekledim. 4 tane beze alta, 4 tane beze üstte olacak şekilde ayarladım. Şimdi cevizini bolca ekledikten sonra açtığım diğer yufkayla üst katlarını yapıyorum. Baklavamın üst katının yufkalarını da yine aynı şekilde açtım. Oklavada büzdüm ve bu şekilde tepsiye sererek baklavamın üst kısımlarını da hazırladım. Fazla kalan kısımlarını, artan kısımlarını da yine ara kat olarak aralarına serdim. Ve açma işlemini tamamladık. Şimdi baklavamı dilimliyorum. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben kare kare dilimledim. Keserken elimizle çok bastırmayalım arkadaşlar. Yufkaları birbirine yapıştırmayalım.
Bakın baklavamın şekli de yavaş yavaş ortaya çıktı. Gerçekten çok güzel oldu. Kare kare dilimledim. Görüntüsü harika bakın. Şimdi 300 gram tereyağını ısıttım. İçerisine bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Ve tereyağının köpüğünü aldıktan sonra baklavanın üzerine döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde dökmeye dikkat edelim. Ve önceden ısıttığım alt üst ayar 160 derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Baklavamız pişerken şerbetini hazırlayalım. Tepsimin ölçüsü 30'a 40 arkadaşlar. Tepsimin ölçüsüne göre bir şerbet hazırladım. 4 su bardağı toz şekerin üzerine 4,5 su bardağı su ekledim. Ve bir dilim limonunu da ekleyip şekeri eriyene kadar karıştırdım. Ve kaynamaya başladıktan sonra süre tutuyorum. Tencerenin altını yüksek ateşe ayarladım ve şerbetimi 12 dakika kaynattım. 12 dakika sonra altını kapatıp biraz ılıması için bir kenara aldım. Ve bu sırada baklavam pişti. Bakın görüntüsü muhteşem oldu. Nar gibi kızardı. Tam 1 saat 160 derecede alt üst ayar fırında pişirdim. Baklavayı ocağın üzerine aldım. Altını hafif açtım ve şerbetini ekliyorum. Baklava sıcak, şerbeti ılık bir şekilde birleştirdim. Baklavamın lezzeti, çıtırlığı, görüntüsü de gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Yapılışı çok kolay arkadaşlar. Herkes yapabilir. Tek tek açamayan arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz baklavanızı. Ve ocağın altı açıkken bu şekilde şerbetini veriyorum arkadaşlar. Bu kaynamalar sayesinde baklavanın ara katlarına şerbet daha kolay giriyor. Şerbetin tamamını döktüm arkadaşlar. Tepsime tam yeterli geldi. Ve şerbeti döktükten sonra baklava şerbetini çekene kadar beklettim. Şu anda şerbetini çekti. Şimdi tabağa alarak sizlere içini de göstereceğim. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten baklavam çok güzel oldu. Lezzeti, çıtırlığı da yine o şekilde. Şöyle şu dilimi de size yakından göstereyim. Bakın katlarını görebilirsiniz. Üçlü üçlü açmamıza rağmen çok güzel ayrılmış katları. Harika bir baklava. Mutlaka bu tarifimi deneyin diyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz.
Şöyle tabağa da yaklaştırayım. Yine ara katlarını da görebilirsiniz arkadaşlar. Hamur açmayı bilen bütün arkadaşlar bu tarifi yapabilirsiniz. Gerçekten yapılışı çok kolay. Tarifime birebir uyarak bu baklavayı yapın ve bayramda ikram edin misafirlerinize. Bütün övgüleri kapacaksınız eminim. Ve bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.